Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videomuzla karşınızdayız. Bugünkü bu konumuz bu şahane tornetler. İlk başta şundan başlayalım lütfen. Bu böyle çektiğiniz an gitmiyor ama bu böyle böyle hızlı yapabiliyorsunuz. Böyle buraları da rüzgar kesebiliyor. Burada oturma yeri var. Bu arada bunu kendiniz böyle kontrol ediyorsunuz. Yani bu diğerlerinden daha üstün. Burada aslında bu böyle birazcık daha böyle daha iyi oldu. Bu da yani süs gibi. Sonra buradaki tornetimiz var. Burada boş boş iki tane cam var süs olsun diye. Burada altta böyle bir demir bloğumuz var dümdüz. Burada böyle bir diğer insanlar oturması için. Burası arabayı sürme yerimiz var. Burası da direksiyon. Gördüğünüz gibi bu, bu burası daha kısa. Çünkü direksiyon ya, o yüzden işte buraya böyle koyabiliyorsunuz adamlarımızı. Görüşürüz. Bay bay.